Illuminati denen şey İngiliz derin devletidir. İşte lordlardan oluşan masondur hepsi tamamen. İngiliz derin devletinin mason olmayan bir üyesi yok. Hepsi masondur. Dünyayı yönetmeye kalkıyorlar. Ama Darwinizme inanıyorlar. O yüzden de sosyal Darwinizmi dünyada uygulamaya kalkıyorlar. Karayılan açıklama yapmıştır. Türkiye'nin birliği tehdit ediliyor. <laughs> Izgara pişiriyor ya. Ayı eti yiye yiye kafayı çizmiş bu. <laughs> Erdoğan'ın yaptıkları Türkiye'nin birliğini tehdit ediyor. Bunun hesabını soracağız diyorlarmış. Şunları söyleyeyim. Bu kadar senedir bizimle Türk devleti arasında savaş yürütüyor ama son 2-3 ayda olan kadar tahribat yaşanmamıştı. Helal, helal aslanlarıma, helal özel harekatçılara, gazilere, şehitlere hepsine selam ediyoruz. Türk devleti şu an büyük bir tahribat yol. Niye tahribat olsun? İti köpeği temizledi. Niye tahribat olsun? Lağım temizlemek ne zamandan beri tahribat oluyor ya? Cizre'ye mesela lağım patlağı oluyor. Lağım. Geliyorlar, lağımı temizliyorlar. Şehir tertemiz oluyor. Bak, <clears throat> daha yeni müjdeyi verdiler ki biz lağımı temizledik dediler. Bunlar pislik PKK'lılar. Temizlemişler, daha ne istiyorsun? Halkımızı tümden karşısına alıyor diyor. Halkımız tümden kimi karşısına alıyor? PKK'yı karşısına alıyor. Kara yılan mı, beyaz yılan mı? Yanlış konuşuyor. Illuminati'nin 10 yöneticisi var. 300 civarında da alt kadrosu var. Dünyayı yönetiyor işte. İngiliz derin devleti budur. Birçok Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Illuminati'ye hizmet etmiştir. Bütün siyasi kararlar Illuminati'den geçmiştir ama yani bazen tarih içerisinde mesela Kennedy, Menedy falan bunlar bazen Illuminati ile ters düştükleri olmuştur. Onu da canlarına ödemişlerdir. Illuminati'nin toplantısında hahamlar da oluyor. Yüksek dereceli hahamlar ve üstad yüksek dereceli masonlar oluyor. Böyle idare ediyorlar. Ama Allah'ın dediğinin dışında bir şey olmuyor bak, onu da söyleyeyim. Illuminati hiçbir zaman için Allah'ın dediğinin dışına çıkamaz. Allah ne derse onu yapar. Yani dünya kuruldu kurulalı aksi olmamıştır. Ama Illuminati her zaman olmuştur, onu söyleyeyim bak. Roma döneminde de var. Eski Mısır döneminde de var. Her zaman vardır. Mısır'da Firavun devletinin mevcut olduğu ortamda derin devlet de sarayın içindeydi. Zaten ayetten görüyoruz derin devlet elemanlarını.